Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Saruhan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Lite'de birinci olmayı deneyeceğiz.
Kesinlikle kesinlikle. Hemen ready verelim.
Arkadaşlar.
Evet. Uçakta görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kasa açalım bari beklerken.
Ee, baş...
Özelse şunu istiyorum. Şunu istiyorum bak. Bir tek güzel çıkarabileceğim bu kaldı çünkü. Bunun dışında başka hepsi çöp zaten. Çıktı şu an. Uçaktan tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Uçaktan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Uçaktan tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ee, Shelter'a inmeyi düşünüyoruz. Geldik, başladık bakalım oyuna.
Bu rota klasik rota bizim. Shelter. Oradan Prison'a akacağız. Bakalım.
Evet. Planımız böyle.
Yani bol aksiyonlu, bol killi oyun olmazsa atmıyoruz zaten.
Ee, aynen öyle.
Hadi bakayım.
Evet, kendimizi tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Bu da ilk video olduğundan dolayı.
Abi, ilk çıtırdan tabii.
Ben Saruhan, e, Gazi Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliğinde okuyorum. İkinci sınıfım. Buyurun beyim.
Ya bu kadar da. Atacaksın inşallah bugün hadi bakayım. Ömer biliyor zaten.
Siz, siz bir şey yapmıyorsunuz galiba.
Tabii ben iş yapmıyorum. Ben üniversitede kazanmadım. Şaka şaka. Ben üniversiteyi bu sene kazandım. <laughs> Uludağ Üniversitesi bilgisayar mühendisliği.
<laughs> Şaka şaka çok.
Ha, şaka şaka.
Şaka şaka.
Uludağ Üniversitesi işte bilgisayar mühendisliği kazandık bu sene. Öyle okuyoruz.
Boş okuyor, boş.
Bomboş okuyoruz işte. Okula da gidemiyoruz zaten, kapalı.
Maalesef. Me maalesef.
Çünkü evdeyim. Maalesef YouTube videosu. İki tane adam var. İki tane daha adam var.
Bir anda çekmeye karar verdik ve buradayız.
İki, dört tane adam var. Şaka şaka.
Tamam. iki iki.
Bu adam inecek bu arada. Ben sana çok kötü indi.
Adam senden önce gelmese bari. Tam berbat indi.
Rezalet.
Tamam, arkandayım. Burada bak, arkamıza gelirler, oradan bir silah bulurlarsa
Bu oradan evet gelirler.
iyi söverim yani.
Ben artık yeter yani, ben hakikaten. Yeter daha bir tane video çıksın artık da yani.
Hadi bakalım da. Deme öyle, deme öyle.
Bir tane çıksın lan. Kask üç West üç buldum ben. Tamam.
Ne?
Hazırlıklıyım. Ne? <laughs>
Ne?
Ne?
Nasıl ya?
Bak burada D P var istiyorsan.
Şey şey tara tara tabak.
Tabak var istiyorsan. Tabak. Var.
Hala adam gelmedi bak.
Baktım arkaya bir giderken yoktu kimse.
Şu an geldi geldi gelmedi. Tamam, gelmedi.
Tamam iyi.
Artık şey oldum ya. Paranoyak oldum.
Paranoyak oldum ben de artık. Burası da temiz. Şimdilik.
Şimcik.
Bu ne? Kimse değilmiş. Tamam. Devam.
Devam. Süper. Devam. Bana West iki lazım.
Hı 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 hı.
Evet evet. Doğru.
Flash attım. Let's go. Flash'a dikkat.
Tamam. Burada çıkabilirler karşımıza.
Burada çıkabilirler. Benim bombam kalmadı.
Para alayım mı?
West iki var orada. Al.
Güzel alayım.
Reloadladın abi. Bombam var mı atsana?
Onu da tamam.
Ya da gittim ya. Go amına.
Susturucu taarruz tüfeği aldım abi. Şu ikisi de alayım, başka scope bulamayacağım gibi geliyor çünkü.
Şimdi bu adama buradan çıkmış gibi mi geliyor bana?
Bu adamlar bence de oradan çıktı da.
Yok, buradan girmiş aga.
Ya da oradan girmiş de olabilirler.
Gel devam.
Devam.
Bakalım. Bak buraları bir ince lootlamışlar.
Almışlar, almışlar. Bana M dördü alayım mı?
Ben aldım ya.
Helal. <laughs>
Ondan sonra Mickey var burada.
Onu alayım. O da olur.
Onu al bari.
Şimdi karşı bence göreceğiz artık.
Bari onu al. Ölmedi ha. Yani diğer kankisi yaşıyor.
Evet evet gördüm. Geldin. Yok kimse.
Bilmiyorum nerede.
Burada çıkabilir. Dikkatli, dikkatli.
Burada da. Ama da buraya gelmemişler.
Ha, buraya gelmemişler evet. Bu ne? M yirmi dört. İyidir.
M dört aldın onu.
Bir de güzel M dört. İyidir abi.
Tamam.
Tamam, ben şeyi buldum. Şunu atalım.
Her an çıkabilir. Direkt öldür bak bu arada.
Evet, adam direkt öldürür evet.
Biraz bilenmiş olabilir.
<laughs> Azıcık bilenmiş olabilir.
Biledik.
Üç kişi var da yani bir, bir tane gördük.
Garip.
Adam duruyor muydu?
Buggy alıp gidebiliriz.
Evet. Duruyor muydu adam?
Nasıl yani? Loot'u mu?
Yani sana doğru koşuyor muydu, duruyor muydu?
Duruyordu, sonra tam böyle sıkarken ben vurdum.
Afık mıydı? Ha.
Check corner yapıyordu. Köprü tutabiliriz istersen.
Allah'ın easy. Oh! Bak onda daha var sanki.
Gidelim mi?
Bir prizmle gidip öyle tutabiliriz.
Tamam.
Daha bir tık var çünkü. Dışarıda bir şeyler patlıyor abi. Gene müthiş mahallemde patırtıyor.
Ee, şehrimin tadı ağzımda.
Şehrimin tadı ağzımda yine. Hop buradan telif yedik abi. Hadi tamam.
Hop, haydi geçmiş oldu.
Gitti şu an. Bir saniye söyledim diye gitti şu an.
Tamam.
Çalım sesi.
Hop, şurada çekiyoruz arabamızı. Tamam.
Devam, devam. Adam var.
Cici kuş.
Şey orta orta hangarda adam.
Hunger, tamam.
Üçlü hangarın ortasında bir tane var. Bir de yukarıda adam var. Bana sıkıyor şu an.
O yukarısı sıkıntı.
Bana sıkıyor şu an. Taşla, taşla, taşla.
Dikte mi?
Dikin önünde.
Aa, gördüm.
Aa!
Gördüm. Vurmuş olabilirim. Tamam, çok güzel.
Yıkıldı.
Direkt gidelim mi? Yok.
Kuşluyorum ben. Bineceğim yanımdan geçer. Ya da binmeyeceğim, sen devam et. Ben geldim zaten.
Hmm.
Bir tane adam şeyde vardı. Orta hangarda vardı. Bunun arkadaşı mıydı, değil miydi bilmiyorum.
Tamam.
Muhtemelen değil. Ona bir scope alırım ben ya. Nerede bu?
Öldü mü? Lan bu kalkmış.
Tamam, bu öldü.
Çok güzel.
Adamın kaskı patladı. İki kere vest attım adama. Gene bayılmadı adam.
Değişik.
Scope yok ama.
Ne var?
Valla bak ya.
Bu uzun şarjör alırım.
Abi hiç scope yok ama üzücü şu.
Şeylere bakalım, ötekilere.
Bakalım. Bende altı x var.
Yakın gitmem gerekebilir.
Görünürde yok gibi.
Evet. Hala hangar tarafındalar galiba. Aga benim yakın gitmem gerekebilir. Çünkü şeyim yok. Skopum yok.
Çünkü yapabiliyorum.
Çünkü skopum yok. Çünkü öyle.
Ben bir arabayla eski pozisyonumuza dönüyorum.
Peki ben de koşuyorum çıtırdan. Ben şuradan bir çıtırdan.
Bir çıtırdan bir git bakalım orada.
Bakıyoruz.
Çıtır çıtır.
Bakıyoruz.
Çıtır çıtır.
Abi izleyicilerim, evet izleyici sen ve ben bakıyoruz. Evet evet sana diyorum.
Evet evet bu doğru.
Evet evet sana diyorum, bu doğru.
Orta C... Aa şey M. En soldakinde var.
Hastane. Neyse oldu.
Yok yok. En soldaki hangarda var.
Buradan hiçbir şey göremem ya.
Yani beyaz tişörtlü bir adam gördüm. Eğer şey.
Karşıya gidip tek başıma düşmek istemiyorum abi.
Aa bak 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 bak.
Gördüm, gördüm.
Sana bakıyor, sana bakıyor.
Evet bana bakıyor. Direkt bana bakıyor dedim.
Kafasına vurmamaya çalıştım. Kafası üç çünkü.
Çok mantıklı.
Kankası da orada. İkisi de son şeyde.
Tamam. Benim de kafam üç. Bu
Çıkabilirler. Diğer tarafa gidebilirsen iyi olur hatta.
diğer tarafta adam vardır diye böyle.
Ya da orayı görsen de olur yani. Çıkışını.
Gidiyorum. Operasyon. Çıktı adamlar, çıktı adamlar, çıktı adamlar.
Çıkmış olabilirler mi? Bak bak. Nereye gidiyor?
Soldalar aga, hangardan çıktılar.
Nereye gidiyor?
Ağaçlara doğru geçti aga bir tanesi. Öteki duruyor ama.
Hangi ağaca geçti bu?
Ne bileyim oğlum, solundaki ağaçlarda dolaşıyor adam. Her yere geçmiş öyle.
Ne taraftan çıktı?
Su kulesinin arkasında şu an adam. Ya.
Oha oraya mı geçti?
Oğlum sol tarafta ağaçlar. Yani evet. altı x'im var.
Dur bakayım ben bunu
Patlat kafasını.
yakın girmeyi düşünüyorum ama. Şu an görüyor musun? Bana ne info verebilir misin?
Görüyorum adam şeyde. Benim onumda kalıyor adam.
Gördüm.
Tam önünde, tam önünde adam.
Tamam gördüm gördüm gördüm. Dur dursun vuracağım.
Nice. Kankası hakkında bir fikrim yok.
Beyaz bir adamdı.
Aynen. Arabayı nereye bıraktım? Ben arabayla geleydim. Tamam öldüm. Güldüm.
Gel bana.
Geldim.
Bunu bir aldım.
Bunun kankası...
Dikkat. Aa gördüm gördüm. Önümdeki ağaçta. Tam önümdeki ağaçta. Şey seksen beşimde kalan ağaçta.
Tamam. Bomba değil, flash'ım var.
Gördün mü bak beyaz zaten adam.
Hı hı. Flash attım.
Adam bana bomba attı.
Flash attım ben de. Tam dibine atmışım biliyor musun flash'ı da?
Dur bakayım. Çıkarıyor gibi oluyor ama çıkarmıyor. Gene bomba atabilir ona dikkat.
Evet. Vurdun mu?
Yok.
Yeah.
Gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Yok gitmiyor.
Ben çok yakınım şu an.
Aldım onu. Tamam.
Aldım onu ya. Tamam güzel. Mission accomplished abi. Şey.
Tertemiz.
Tamam altı x'ini de buldum. Vay be.
Al bundan loot'unu. Ondan sonra haydi köprü.
Ee, temiz temiz şey var.
Kafa.
Hmm, aynen.
O kafaya vurmamaya <laughs> çalıştım özellikle.
<laughs> Bana şey lazım, medkit.
Bak bunda büyük, büyük scope var.
Bende sıfır medkit.
Medkit atarım. Aldım ama atarım.
Sıfır medkit. Ben hazırım abi, ben bir şeyim yok lan. Arabayı çekiyorum.
O zaman gel köprü.
Arabayı çekiyorum, köprü tutalım. Köprü tutalım da.
Ben bu M yirmi dördü alırım.
Bir tık daha var gibi. Lütfen ezilme.
Duruyorum olduğum yerde.
Yok mu böyle bestemiz burada?
Tamam. Bak bak şurada Uaz var, onu alalım.
Nerede? Yok.
Hadi bakalım.
Hadi ben bir köprüde böyle iki araba patlatmamız yok mu ya?
Öf. Tam bir terörist gaming.
Tam bir ya, bak gidiyorum direkt. Hayvan gibi mermi aldım sırf taramak için. Bir tek uzun şarjörüm yok o.
Tamam, bütün şeylerin mermisi. Kaç kilo olduk?
Ben de iki.
Bende de üç. Güzel.
Ama fena değil hani. Oyun başından beri aksiyon kovalıyoruz yani ne yapalım bu kadar şey oldu.
Yani elimizden geleni.
Aynen. Daha devam, daha kırk bir kişi yaşıyor. iki kişi düştü. Tamam kırk, otuz dokuz kişi yaşıyor.
Çok güzel.
Bir de ezildi.
Bye bye.
Evet abi, artık ezilen adam gördüğümde şey aklıma geliyor sürekli.
Bye bye.
Geçen oyun bir tane hile geldi.
O, o, o kafamızda ezan alın.
Uç, uç, uçan bir tane araba vardı. Sürekli o geliyor. Cidden inanılmaz.
Bu arada arkadaşlar oyunda aşırı fazla e, hileci var.
Abi öldük.
Lütfen siz de onlardan biri olmayın ve
Var. Lütfen yapmayın. Çok pis söylüyorum yani. Yapmayın.
evet.
Gerek yok. <laughs> Çok yani gerek yok.
Ve yani olur da böyle karşınıza gelirse lütfen report etmeyin, etmeden geçmeyin.
Etmeden geçmeyin. Adam olsunlar.
Ama olmaz daha yani.
Ama ya olmazlar biliyoruz işte belki.
İşte belki olur da diye.
İşte yani olur da böyle ne bileyim. Adam olsunlar. Bu ne?
Hah. Bize değil.
Bize değil.
Onlar köprüye gelir.
Köprüye gelirler. Şehir olduğu için girmiyorum ya. Şehir
Yok şey, ev V S'leri hiç hoş değil.
şehirde patlıyoruz yani.
Direkt ölüm garantili.
Aynen.
Şurada arabayı bir stabil tut bakın.
Şurada tutacağım. Şu an tutuyorum.
Araba var galiba.
Ne tarafta?
Dur, yok gibi gözüküyor. Şu an görmüyorum bak kimseyi.
Tamam. Klasik yere bırakıyorum ben.
Ama bir denedim. Klasik yere git. O adam mı? Değilmiş.
Ha, buraları hızlandırırız çok beklersek.
Tamam. Evet.
Aynen. İyidir.
Şöyle biraz geri çekiyorum.
Tamam şimdi buraya Gavat gibi pusuyoruz şimdi buraya.
<laughs> Evet arkadaşlar, işsiz.
Tamam mı? Burada böyle bak.
Hayatsız gibi bekliyoruz arkadaşlar.
Hayatsız gibi bekliyoruz burada. Şimdi adam buradan geçtiği anda öldü. Direkt buradan tarıyoruz.
Tamam, buraları e, gerekirse hızlandıracağız arkadaşlar.
Buraları gerekirse hızlandırırız. Çok beklersek falan.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede?
Buggy geliyor.
Tamam güzel.
Aa, şey Toros geliyor. Toros geliyor.
Tamam güzel.
Evet arkadaşlar. E, avımız yaklaşıyor.
Tamam geliyor. Abi yaklaştı.
Oltaya yaklaşan bir.
Tara. Güzel.
Bu kadar.
Tamam basit budur. Öyle mi?
Evet.
Bak ha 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 bak. Ha.
<laughs>
<laughs>
Kolay oldu arkadaşlar.
Ee, yıl iki bin beş.
Almadın desen.
İşte aldım. Çöktüm de. Yer yer kalmadı.
Tamam. Silahları fullledim ben.
Çok esma çok. Sis varsa aldım.
Benim bombam yok ama bomba alayım.
Sis varsa aldım. Bandajları atıyorum. Sis alıyorum. Bitti. Bitti. Bu kadar. Bitti.
İçecek fullleyeyim. Bol zaten.
O zat. Tamam. Be beklemeye devam. Bir tık daha bir tık daha devam ki.
Tamam tamam devam. Çok güzeldi. Kolaydı arkadaşlar.
Beleş ya. Beleş. Dünyanın en free kill. Bak şuradan tırr ölüyor.
Evet.
Beleş. Kardeşim Allah'a emanet.
Kolayı da veriyorsun bana.
Allah'a emanet. Şu arka tarafa bakayım mı? Var mı? Benim mouse'un sensitivity'si bir tık artmış gibi sanki ya.
O kadar çok yerim dolu ki.
Bilemem. Sallamayayım şimdi sağa sola.
Lan alamıyorum bomba.
Belki yerin yoktur. Ee, nasıl şey?
Biraz daha attım.
Bomba alma mesela. Bende iki iki bende. iki smoke var, iki şey yok.
Bomba yok yok. Direkt yok el bombası.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya?
Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Size burayı gene hızlandırarak veririz.
Burayı hızlı.
Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz.
Tamam, devam. Devam.
Yeni avımız geliyor. Bir.
Atladı o da.
Aha bu kaçtı. Tamam arkadaşlar orada durdu.
Lan o kadar da vurduk ha.
Şimdi çok az canı var ya. Onu almamız lazım.
Açık önümden. Vur arabaya sık.
Hop kafana vuruyordum ha.
Evet fark ettim abi üstümden.
Bizim arabaya vurdum.
Tam patladı.
Ben o arabayı, bizim arabayı safe'e çekeyim mi?
Ay.
Bizim araba safe'e çekiyorum.
Benim önümden çektin arabayı ama.
Tamam. Onu patlatmasınlar.
Ayağından vurdum adamı. Bir daha vurdum ayağından. Ba ben yıkılmışım.
Tamam bir şey olmaz. Hemen canlandıralım.
Ping'den hep. Bir de West'im yok ondandır.
Tamam West'in yenisini alırız.
Tamam arabamız var. Diyeceğim de salmaz bize hayatta bunlar. Ee, hadi basalım. Bunlara aa, adam pikliyor bak sağdan.
Suya atmamız lazım.
Güzel.
Tamam.
Ayağından vur.
Gördüm ayağını.
Vur ayağından.
Göremiyorum ayağını.
Ha, elinden vurdum.
Smoke'muş lan o.
Ya abi arkadan da yedik. Ya ben gözüküyor olabilirim buradan.
Ha. Tamam.
Ne gözükseydim?
Çifte kumru olacağız arkadaşlar.
Evet evet bu doğru. Buggy ile geliyor adam. Beni kaldır. Kaldırdım.
Direkt tarama moduna geçtim ben.
Tara. Öldü.
Çok güzel.
Basmadı bas ki.
<laughs>
Bas ki Ahmet'i bas ki. Smoke attı adam.
Tam onun arabası yok. Muhtemelen aşağı atlar atlarsa yani.
Aynen muhtemelen aşağı atacaklar. Muhtemelen biz de aynısını yaparız.
Şundan hemen west bakmak ister misin?
Hemen bakacağım. Kafalık da alırım.
İstersen şunlardan al. Bak şunlarda ikisi de var.
Onlar da yoktu ya.
Full. Bak şunlarda full vardı.
West var mıydı full? Sen adamlara bak, ben şey yaptım.
Full ikisi de full vardı.
Bunda da kalmamış.
Tamam. Adamlar hala burada aga. Adamlar burada. Öleceksin.
Yok yok geçtim safe'imden.
Emin misin?
Şu an safe. Arkandayım şu an.
Nasıl geleceksin?
Arkandayım oğlum şu an.
Ha.
Ne?
Med bassana Allah aşkına.
Bastım. Ama hala West.
Vurdum ayağını.
Ya abi West basmaktan ciğerim soldu.
Tamam tamam. Bol west'imiz var.
West demişim ya, med basmaktan.
Med de bol.
Bunun Allah'tan S L R'si var da çatır çutur düşmüyor.
Aynı anda düşmesek hiçbir sıkıntı yok aga.
Evet. Ya abi vurma artık.
Hop.
<laughs> Ya abi kanser oldum.
Amma çok yedin ya.
Hakikaten ha. Yatalak oldum ya. Medim bitti.
Nereden vuruyor ya? Ben görmüyorum. Aa, gördüm ayağını.
Sol taraf. Aga, şu, vur, vur, şu. Ayağından bir tane daha vurdum. Oh be.
Ben de vurdum. Tamam.
Med alacağım amık. Şuradan da aldım.
Sen med al. Hemen med al.
Tamam toparladım.
Vest aldın mı?
Aha.
Vest aldın mı?
Aha aha aha. Ne yapıyorsun lan manyak? Oh.
Vurdum ayağını.
Random. Ah be. Sakın kalkma. <laughs>
Adamlar şey yapıyor olabilir ya. Denize atlıyor olabilir. Ondan korkuyorum.
Evet.
Adamlar atlamamış, tamam.
Değil mi? Ya abi çok kötü vuruyorum ya.
Bakıyoruz arkadaşlar. Oh, bay bay.
Çok kötü vuruyorum ama yani.
Gördüm ayaktakini. Eğilince de göremiyorum. Tam tekerleğin oraya geçiyor.
Evet.
Vurdum. Düşmüşe vurdum bir tane.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Bir tane daha vurdum birine.
Abi!
Kaçtı kaçtı kaçtı. Alacağız onu.
Nasıl gitmiyor ya?
Ne bileyim ya.
Öldü mü acaba?
Yok.
Hayda.
Ay. Bir yerden daha yiyoruz.
Sana mı döndü?
Smoke.
Oo.
Uyuşturucu.
Aga bu şeyden geliyor, dağdan geliyor.
Dağdan. Bence kaçma vaktimiz geldi aga.
Dur bakalım. Bir, bir tık daha bakıyorum ben ama.
Bence bir tık kayma vaktimiz geldi.
Aga onları alamazsak onlar bizi patlatır.
Evet. Bu ne? A V M var adamda. Adam ölmüş.
Şöyle.
Bak cesedi gözüküyor burada.
Aa. Aa evet, biz yarım saattir boşa sıkıyoruz.
Bana kill gelseydi iyiydi. Adamı gördüm. Köprünün sağından gelecek şimdi.
Nerede? Ha, içeri mi?
Abi geldi. İçeri değil de yani köprü, köprüye bakıyor şu an.
Nerede?
En sağ taraf.
Aa gördüm. Bir tane de başka yerde var galiba ya.
Bir de sen de başka yerde... Evet gördüm ötekini. Vurdum.
Öteki nerede?
Yana vurdum düştü.
Of, yedim ben bunu. Kafayı yemeseydim iyiydi ya.
Lan! Ya şunu öldüreydim çok iyi olacaktı.
Nerede?
Abi şu dağda iki yüz on beş tarafı dağda. Hadi hadi hadi.
Aa gördüm.
Vur. Abi vuramıyorum.
Vurdum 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 vurdum.
Tamam güzel.
Tamam.
Bir tane kaldı o da önümüzde.
Bunu A V M'yi alırız en kötü.
Ağlamayız, gazdayız. Bence çıkalım gazdan artık.
Bence de.
Öldürsek de Allah'a emanet koçum yani.
Güzeldi. Güzel oyundu ama gene.
Hadi let's go. Bir kişi bir kişi eritemez.
Hadi sür bakalım.
İkimizi birden eritemez ben. Ben eritirim ama.
Hop. Olur öyle.
Tamam A V M'liyi düşürdüğümüz iyi oldu.
Ben sen ar- arkana biniyorum ben.
Aynen. Binemedin.
Arkana geçemiyorum.
C T R'de üç. Aynen. Hayır.
İyi yedim. İyi yedim ben.
Tekerlek patladı.
Oo. İki tane gitti hem de.
İki tane patladı abi. Yokuş aşağı.
Çok
Hadi.
aşağı olamıyor şu an.
Hadi lan. Motora binelim gel.
Şu yola gir belki hız alırız falan.
Abi motora bin gel. Sağa, sağa dikkatli.
Nerede motor? Ha.
Direkt direkt bin.
Ben de bakıyorum.
Ben sürüyorum direkt. İşte ölürüz yani burada.
Zaten benim, benim, benim motor.
Helak oluruz aga. Direkt bin.
Helal bak.
Direkt helak oluruz yani. Bu adam da gaza ölecek.
Bence de.
Net.
Çıkıyor sonunda bir.
Ben boost'u fullledim.
Ben de boosterlıyorum.
Fulle abi boost'u. Fulle.
Dikiyorum.
Şöyle dik kafaya.
Dikiyoruz yine bu gece.
Şöyle yine bak. Şşş, copyright. Şşş, direkt.
Of, şu an yan yan sürüyorsun ben de. Evet.
Ya ay bin artık. No.
Güzel pingim varmış. Ya da pingin değilse iyi gömdün.
Güzel pingdi. İyiydi. Bilerek yaptım.
Oo, süper.
Süper süper. Kardeşim oynayacaksan böyle oynayacaksın.
Hızlı.
Seri oynayacaksın ya. Bak bir anda öldük direkt. Herkes biliyor bizi şu an.
Sola gidelim mi? Sola. Sola. Bu evde adam vardır.
Herkes biliyor şu an yerimizi. Direkt öldük şu an bak.
Aa, sahile çeksin sahile. Sahil kıyısında oynuyor.
Öyle yapacağım, öyle, öyle yapacağım.
Hop, deneniyoruz. Süper.
Bize deniyor şu an.
Sahile çekme. Sahil çok kötüymüş.
Bas bas. Gazla, gazla.
Adam M iki yüz kırk dokuzunu almış. Gezle, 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 gezle.
Önümüzde de adam var ya. Buraya bırakmak zor. Adamı gördüm.
Bence buraya çek, buraya çek.
Gördüm adamı, gördüm. Hemen önümüzde adam var bak. Oğlum in artık.
Aa, inemiyorum. İnemiyorum. Heh.
Hemen önümüzde adam var.
Evet.
Şunu vurun. Şunu vurun.
Nerede?
Lan hemen önümüzde.
Aha gördüm.
Bomba geldi, dikkat.
Oha, sekti.
Of, direkt kafama geldi.
Sekti havada.
Vurdum adamı bir tane.
Ben hemen bir basıyorum. Gene geldi bomba.
Ya abi sağdan yiyorum ya.
Bombalar geliyor, havalarda uçuyor.
Dikkat et adama. Cover'a geçiyorum. Cover'a geçtim. Arıyorum.
Öldü.
Kolay.
Sağa dikkat şimdi.
Tamam, şu an fena değil pozisyonumuz.
Şöyle yukarı çıkalım mı?
Hı hı. Med basıyorum.
Yükseklik alalım.
Sağ.
Birkaç tane çok önemli <laughs> almam gereken şeyler var aga.
Bak şurası çok iyi. Şurası çok iyi.
Ama hiçbiri yok adamda.
Göreceğim umarım adamı.
A V M aldım.
Med yok mu?
Yok, medi yok.
Tamam. A V M de iyidir.
Solumuzda adam.
Yakın yakın arka. Düşeceğim ben de.
Aga aldın mı? Ya abi nasıl alamadık onu ya?
Ah be.
Senin canın niye o kadar azaldı?
Yandan yedim ben. Yandan yedim.
Çok kötü kaldık. Ama yani o motorla da gidemezsek gidemezdik oraya.
Evet. İki kişiler zaten olamazmış.
Abi <laughs> ya ilk videomuz olarak bence bunu atabiliriz abi.
Güzel oyundu. Bence de.
Neyse abi, bu,
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik.
bu bölümümüzün sonuna geldik.
Daha fazla video için beğenmeyi ve bizi takipte kalmayı unutmayın.
Senin kaç kill var sende?
altı.
Bende dört. Tamam, on kill. on kill aşağısı oldu mu atmıyoruz abi video. En az on kill olacak.
Aga videoyu kapadın mı benim dediğim yerde?
Öyle. Hayır.
Ha?
Şu an kapadım.
Şu an açık.
Şu an açık abi. Şu an kapatıyorum. Dur.